Selam, hayırlı günler dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün çıktım. Yine dağı taşı geziyorum. Böyle yüksek bir tepedeyim. Havadar bir yer, güzel bir yer. Güzel de bir kayalık bölge var. Şöyle önce bir uzaktan bir görün dostlar. Bakalım buralarda neler var, neler yok. Biliyorsunuz dostlar, doğayı geziyorum. Doğayı gezerken de eski kalıntılar varsa siz dostlarımla paylaşıyorum. Bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışıyorum. Tabii bu gördüğümüz eski izler ne kadar doğru, ne kadar yanlış, ne kadar doğal bilmiyorum arkadaşlar. Birlikte bildiğim kadarıyla anlatıp siz dostlarıma göstermeye çalışıyorum. Şöyle büyük bir kayalık bölgedeyim. Etrafında dikkatimi çeken çok değişik kayalar oldu. Hemen bir tanesini şöyle bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu kayanın ortasına şöyle baktığınızda bir e, kapak, küçük bir kapak gibi gözüküyor. Tabii dostlar, bunlar gerçek de olabilir, sahte de olabilir. Çünkü eski insanlar bildiğiniz gibi mallarını, eşyalarını saklarken bir tane gerçek yaparlardı. Etrafında da üç dört tane sahtesinden yaparlardı ki insanlar oralarla uğraşıp kendi asıl sakladıkları zinet eşyalarını görmesinler diye. Bakalım şöyle bir dağı tırmanalım. Şöyle de bir ortam var burada. Çok e, değişik bir yer. Gidelim bakalım. Hemen ilk gözümüze çarpan insanların el işçiliği olduğu kayalar var dostlar burada.
Zaten böyle yerlerde bir iz, bir el işçiliği gördünüz mü mutlaka bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Burada da dikkat çeken iki yerim var dostlar. Şöyle önce bir etrafını görün, sonra dikkat çeken o iki yere birlikte bakacağız. Zaten bir tanesi şöyle büyük ortada gözüküyor dostlar. Bu kayaların tam ortasında. Büyük bir nişangah taş gibi dostlar. Eskide böyle büyük kayaların e, içinde ayın yapma yerleri diyorlardı dostlar. Eskide ayın yapıyorlarmış. Böyle bu gibi yerlerde. Ama tabii benim e, burada gördüğüm çok dikkatimi çeken bir kaya var dostlar. Bunun üstünde de iki tane giriş var. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış birlikte bakacağız arkadaşlar. Şöyle de bir etrafını görün. Şurada dikkat çeken kayamıza bir bakalım. Çok da kalabalık bir yer arkadaşlar. Böyle kalabalık yerde de gezmek biraz tehlikeli ama şöyle yaklaşabildiğim kadar yaklaşayım kayamıza. Birinci kayamız bu. Üstü bayağı işlenmiş. Üstünde çok cana e, murç izleri var. Tabi etrafı yıkılmış. Şöyle bir görün. Arkadaşlar videoları yavaş yavaş çekmeye çalışıyorum. Her detaylısını göstermeye çalışıyorum. Böyle yerleri gezerken bazen ben de göremiyor biliyorum bazı yerleri. Takipçi arkadaşlarım, dostlarım işte şu dakikada şu var, şu, şu dakikada şunu geçtin diye biliyorlar. O yüzden çok dikkatli yavaş çekmeye çalışıyorum. Elimde geldiği kadarıyla. Evet, dediğim gibi eski insanların ayin yap, yapma yerlerine benziyor tabi. Ne kadar doğru bilemiyorum ama. Şimdi asıl yerime bir geçeyim. Dikkatimi çeken bu iki yeri de görün.
Müthiş bir yer. Hemen şu kayanın ortasında bir oyma var arkadaşlar. Şurada bir mezar alanı gibi bir giriş var bu kayaların ortasına. Evet, şimdi de en güzel yeri göstermeye çalışayım arkadaşlar. Tabi nereye çıksak daha iyi gösterebilirim diye düşünüyorum. Şurada hemen bakın dostlar. Şurada iki yer var. Bakın bir tanesi şurası arkadaşlar. Bir tanesi şurası. Bu kayanın içinde iki tane giriş var. Bunu bir de yakından göstermeye çalışayım. Nereden gidelim? Hemen şuradan bir şu mezarın hemen üstündeki işaret taşı gibi olan yerde. Evet, hemen bir tanesi şöyle bir yakından görelim. Bakın. Burası sonradan buraya yapıştırılmış bir yer gibi gözüküyor dostlar. Ve hemen bu kayanın yanındaki şu dışarıya doğru çıkan bombalı yer gibi iki tane arkadaşlar bu kayada. Bir tanesi burası. Bir tanesi de hemen karşısı. Tabi bunlarda bir boşluk var mı diye bir ufak bir taş alayım bakalım. Bakın arkadaşlar şöyle bir yakından. Önce bir daha göstereyim. Şu kayaların üstüne vurduğu zaman bir de bunların üstüne vuruluyor arkadaşlar. Bir tanesi de hemen şurası. Şu gördüğünüz yer dostlar. Bakın şu Evet. Şöyle de bir uzaktan bir daha görelim. Çok değişik, enteresan bir kaya dostlar. Gerçekten de güzel bir yer. Hemen üstünde de bir ayak kaya gibi bir taş var. Zaten dikkatli baksan belli oluyor arkadaşlar. Hemen bu kayaların yanında. Ve şöyle de bir güzelim manzarası var. Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.